Bu yazıma ilaveten benim görevimden ayrılmam, diyor ki belediye başkanlığına bir yazı yazıyorlar. 2015 20.01.2015 yılında, bakın burası çok önemli. Diyorlar ki 30 yıllık proje ömrünün 2014 yılında dolduğu, bu nedenle bölgemizce yapımı planlanan Kozcağız Barajı'nın bir an evvel bitirilerek şehrinize kadar olan su isale hattının acil tamamlanması istenmektedir diyor. Kim diyor bunu? DSİ diyor. Kime diyor? Bartın Belediye Başkanlığı'na diyor. Ve bir gün sonra cevap veriyor Bartın Belediyesi arkadaşlar. İlimizin su tesislerinin 1984 yılında İller Bankası tarafından yapıldığı, 30 yıllık proje ömrünün dolduğu kendisi söylüyor, belediye söylüyor bunu. Ve şehrimizin hızla gelişmesi nedeniyle su sıkıntısı çekilmekte olduğu DSİ 23. Bölge Müdürlüğü'ne bir yazıyla bildirilmişti. Belediyemiz tarafından Kozcağız Baraj Protokolü ilgili yapılan incelemede Kozcağız Barajı'nın yapımı ile ilgili katkı payı, işletme giderleri, belediyemizden istenecek olan su ücreti ve su terfi hattı, elektrik giderlerinin ise halkımıza verilen su maliyetlerini artırıcı aşikardır. Bu nedenlerle belediyemizi mali açıdan sıkıntıya sokacak olan Kozcağız Barajı'ndan su temin edilmesi projesinden vazgeçiyoruz diyor. Kimin imzası var orada? Bizi vizyonsuz belediye başkanı olarak gösterirken içi sızlamıyor mu Sayın Yusuf Aldatmaz'ın? Birlikte yol yürüdükleri arkadaşın. Dolayısıyla 2015 yılının yönetimi 2050 yılına kadar Bartın'ın içme, kullanma suyu ihtiyacını giderecek olan Kozcağız Barajı'ndan alternatif bir hat çekilmesini istememiş. Sebep, Sayın Cemal Akın açıklama yapılıyor. Çok para vardı diyor. Dolayısıyla bizden çok para istediler diyor. O yüzden diyor elimizin tersiyle ittik diyor. Rahmetli Davut Fırıncıoğlu da 1985 yılında Bahçecik'ten suyu getirirken kendi cebinden mi harcadı? Ne kadar lüzumsuz harcamalarla Bartın'a boş işler yaptınız ama şimdi bir Bartın'ın en önemli ihtiyacı olan su ihtiyacını çok pahalıya mal oluyor bu diye elinizin tersiyle devletin verdiği, bedava verdiği suyu geri iade etmişsiniz. İşte vizyonsuzluk bu Sayın Milletvekili. Sayın Yusuf Aldatmaz kardeşim. Vizyonsuzluk bu. Hala üzerinden benim yazışmalarımdan 26 yıl geçmesine rağmen bir alternatif su kaynağına kavuşturamamışsınız. Dolayısıyla gelin birilerini vizyonsuzlukla suçlayacağınıza, birilerine tukaka diyeceğinize gelin birlikte Bartın'ın bu su ihtiyacını karşılayacak olan projenin bir an önce hayata geçirilmesi konusunda Sayın Yusuf Aldatmaz'ı davet ediyorum. Bu kentin seçilmiş insanları birbiriyle uğraşmasın. Seçilmiş ve atanmışıyla birlikte olarak Bartın'ın sorunlarını masaya yatırarak samimiyetle, içtenlikle bu taşın altına herkesin elinin sokmasıyla yapılacak projelerle kazanır. Kazanan Bartın olsun.
Kaybeden Rıza Yalçınkaya olsun. Ben de belediye hoparlöründen çıkayım, teşekkür edeyim, Allah razı olsun diyeyim. 2019 yılında Bartın Belediyesi 2015 yılı yönetimi barajdan suyu kabul etmemiş. Amasya Belediyesi, Abdipaşa Belediyesi ve Bartın Belediyesi bir araya gelmişler ve birlikte DSİ ile protokol yapmışlar. Bu protokol çerçevesi içerisinde Ilındır Göleti yapılması kararı alınmış. 2019, 6 yıl geçmesine rağmen hala Ilındır Göleti projesi de hayata geçirilmemiş. Şimdi ben Sayın Milletvekilimize bir kez daha sizlerin huzurunda rica ediyorum. DSİ Genel Müdürlüğü'ne bir talimat verin. Ne olur ilgili bakanlığa bir talimat verin. Bu Ilındır Göleti'nin yatırım programını alın. Biz yaptık, biz yaptık. Yolu da biz yaptık, suyu da biz getirdik. Efendim şunu da biz yaptık, bunu da biz yaptık. Belediyeyi borçsuz bıraktık. Allah'a şükür belediyenin 1 lira borcu kalmadı. Belediyenin tüm borçlarını ödedik diyen bir anlayış var. Gazetelere de çıkıyor bazen. Bazen konuşmalarında da röportaj yapılıyor. 15 yıldır şehri yönetmişsiniz. Hala halka su sorunu çözdük diye caka atıyorsunuz. Eğer su sorunu çözdüyseniz bu kent insanı neden 3 gün 4 gün arıza tamiri sırasında susuz kalıyor? Neden Kozcağız Barajı'ndan su teminini reddettiniz? 2050 yılına kadar Bartın'da su sorunu yaşanmayacak bir projeye neden hayır dediniz? Bu mu sizin halkın su sorununu çözme anlayışınız? Yalan söylemeyin. Borç ödeyen belediye dediniz. Bu Rıza Yalçınkaya dönemi ne borçlandırdı belediyeyi, ne borçlandırdı biliyor musunuz dediniz. Ve 9 aydır dediniz. Çöp toplamaktan, maaş ödemekten, borçlar nedeniyle hizmet yapamıyoruz dediniz. Ödediğiniz borçlar ortada o zaman olması lazım. Biz göreve geldiğimizde 251 milyon TL'lik bir borcu teslim aldık. Bunu ben mi yaptım? Bu borcu kim yaptı? Herhalde siz yaptınız. Herhalde ödediğiniz dediğiniz borçları ödemiş olarak göstermek için halka yalan söylediniz. Sonucunda biz geldik açıklayıverdik. Demek ki ödememişsiniz. Bartın'ın yol sorununu çözdük dediniz. Nereye de çözdünüz? İmar yolu olmayan yerlere ruhsat kestiniz. Kanalizasyonu olmayan yerlere ruhsat kestiniz. Dağın tepesine ruhsat kestiniz. Irmağın kenarına ruhsat kestiniz. Sonra Bartın'ın yol sorununu çözdük diyorsunuz. Lütfen artık yalan konuşmayın. 5 yıl söylediğinizin doğru olup olmadığını, yalan olup olmadığını halka anlatacağım. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizi kendi aranızdaki bir örgütlenmeyle sosyal medyada başarısız kılmaya çalışıyorsunuz. Daha önce de bu yalanları söylediniz. Çünkü siz yalan söylemeyi çok iyi biliyorsunuz.
Ya siz yolu olmayan yere inşaat ruhsatı verirseniz elbet orada yol sorunu olacak. Eğer altyapısı olmayan yere inşaat ruhsatı verirseniz elbet orada altyapı sorunu olacak. Öyle bu işler park, bahçe yapmakla hizmet yaptık olmuyor. Bu kente zarar veren her şeyi, bu kentte olacak olan bütün olumsuzlukları kimlerin nasıl yaptığını açıklamaya devam edeceğim. 9 ayımız dolmuşken sanki 9 yıl geçirmiş gibi eleştiriliyoruz. Bu eleştirilerden kaçmıyoruz. Göreve geldiğimizde karşılaştığımız tablo açıktı. Belediyemizi 251 milyon TL borç, 34 milyon ödenmemiş personel maaşı ve belediye kasasında doğru dürüst bir para bırakılmamış vaziyette devir aldık. Bugün geldiğimiz noktada belediyemiz borçlarını ödüyor. Personelimize de çalışanlarımıza da onların alın teri kurumadan her türlü alacağını ödüyoruz. Biz sadece bugünü değil, Bartın'ın yarınlarını da düşünüyoruz. Bartın için büyük projelerin, yatırımların hayata geçeceği bir 2025 yılını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Mesela biz ilk defa Bartın'da sosyal belediyecilik anlamında 250 üniversite öğrencimize biner lira burs verdik. Bartın'da ilk defa bir kent lokantasını kurduk. 2025 yılında da TOKİ Hürriyet Mahallesi'ndeki kreşimizi hizmete açıyoruz. Peşinden inşallah Bartın'a, Tuna Mahallesi'ne bir kreşi daha kazandırmanın mutluluğunu yaşayacağız. Söz vermiştik, halk ekmeği açacağız demiştik. Çalışmalarımızı yaptık. 8 Ocak'ta onun ihale sonuçları açıklanacak. Eski öğretmen evini yıkıyoruz. Yerine Altın Yıllar Yaşam Merkezi adı altında veya Kent Kafe adı altında gene insanlarımızın gelip televizyon seyredebileceği, oturup çayını kahvesini içebileceği, oturup yiyecek fast food anlamında ihtiyaçlarını giderebileceği kütüphanesi olan bizden istenen bu projeyi de hayata geçirmenin mutluluğunu yaşayacağız. Gençlik merkezi sözü vermiştik. İhalesine çıkıyoruz. İhalesi sonucunda eski öğretmen evi hem de gençlik merkezinin temellerini atmakta bu sene içerisinde bize nasip olacak. Kemer Köprü'de mevcut olan bir trafik düzenlemesine gideceğiz. Köy minibüslerini yeni belediye ve valiliğin arka tarafındaki daha önce yapılması düşünülen binaları yapılıp da atıl vaziyette duran, paraların heba edildiği, benim de zamanında düşündüğüm projeyi de hayata geçirerek köylerimize gidecek olan vatandaşlarımıza yönelik bekleme salonu hizmet alanında yaratmış olmanın mutluluğunu yaşayacağız. Eski kantar diye tabir ettiğimiz yere de elektrikli araçların şarj istasyonunu açıyoruz.
Son günlerde tartışılan bir konu var. Su isale hattımızda meydana gelen arızalar nedeniyle birileri bizi haksız yere eleştiriyor. 1985 yılında yapılan bir isale hattı. Rahmetli Belediye Başkanı Sayın Davut Fırıncıoğlu o zaman şehrin su ihtiyacını düşünerek 29 kilometrelik asbest boruyla yapılıyor. Belki 20 senelik, belki 25 senelik yerin 7 metre altında gömülü çelik borular var. İster istemez çürüyor. Bir yerden patlıyor. 1999 yılında seçildim. Hemen DSİ'ye bir yazı yazdım. Dedim ki içme ve kullanma suyuna olan ihtiyacımız gelecek yıllar itibariyle daha da artacaktır. Kirazlık Köprü Barajı'ndan su temin edebilmemiz açısından belediyemiz su ihtiyacı da düşünülerek projenize vana çıkışının dahil edilmesi hususunu önemli arz ederim. Hani Sayın Milletvekilimiz Yusuf Ziya Aldatmaz, Bartın'da yine sular akmıyor. Belediyecilik hizmetlerinin en önemlisi ve en temel insan hakkı olan temiz su sorunu Bartın'da vizyonsuz belediyecilik anlayışı nedeniyle bir türlü çözülemiyor diyor. Yıllardır söylediğimiz gibi Bartın'da belediyenin çözmesi gereken en önemli sorun içme suyu. İlin alternatif su hatları olmalı. Bir boru patladığında il günlerce susuz kalmamalı. Doğru, katılıyorum. Ama vizyonsuz belediyecilik anlamında bize yaptığı eleştiriye katılmıyorum. Çünkü vizyon ne demek arkadaşlar? Sorunu tespit etmek demek. Sorunu görmek demek. Ve sorunu görerek geleceğe yönelik projeleri hazırlamak demek. Biz bunu yapmışız. Biz vizyonun alasını ortaya koymuşuz. 1999'da DSİ'ye yazdığımda diyorum ki şu vanayı göletin çıkışına, baraj çıkışına koyarsanız Bartın'ın su ihtiyacını karşılamış olursunuz diyorum. Üzerinden kaç sene geçmiş? 26 sene geçmiş. Hala vanayı koyacak yer bulamamışlar. Vizyonsuzluk bu.